Efendim herkese selamlar. Son dönemde bana robot süpürge soranlara da gerçekten tavsiye ettiğim bir ürüne yakından bakacağız. Bu arada sesim hala gelmedi. Çekya maçında birazcık abartıp sesimle aslında iş yapan biri olduğumu unutup fazla coştuğum için 3 gündür sesim böyle, kusura bakmayın. Sesim de bitti ama kazandık. Dreame'nin L10S Pro'sunu anlatacağım. Böyle biraz incelemeden çok aslında deneyim anlatacağım. En baştan söyleyeyim, bu videoda herhangi bir işbirliği yok. O da nasıl oldu onu da söyleyeyim. Dreame bana Mayıs ayında bir kampanyaları vardı. Anneler Günü kampanyası. Sosyal medya tarafında Instagram ve TikTok'ta bir işbirliği gerçekleştirdik. Daha sonra ben ürünü kullanmaya devam ettim ve gerçekten çok memnun bir şekilde kullanıyorum. Tabii ki eksileri var. Bu videoda eksilerinden de bahsedeceğim. Ama genel toplamda beğendiğim ve çevreme de tavsiye ettiğim bir robot süpürge olduğu için ben dedim hani incelemesini de yapacağım ama onların herhangi bir böyle bir talebi yoktu. Bizim o anlamda bir işbirliğimiz yoktu. Zaten bu videoda eksi noktalarından da bahsettiğimde anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdi hemen fiyatla başlayalım. <laughs> Benim sesim çok kötü ya. <laughs> Ama yapacak bir şey yok yani, bu düzelmez bu ses yani. Heh, şöyle devam. Kesmeyeceğim burayı, böyle devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün itibariyle baktığımda 13.000 TL, 13.700 TL en uygun fiyatlı internette. 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen zaten aynı fiyatlarda satılıyor. Şunu söyleyeyim, bence en büyük eksiği bir istasyona sahip olmaması. Bildiğiniz gibi yeni çıkan pek çok robot süpürge, gerçi Dreame'nin de üst modellerinde var ama bu fiyat bandında çok az modelde var. Bazı robot süpürgelerde biliyorsunuz bir istasyon oluyor. Şarj istasyonundan bahsetmiyorum. Bu içerisinde toz torbası olup otomatik olarak o toplamış olduğu tozları, işte yerdeki kirleri falan otomatik çeken istasyonları oluyor. Bu modelde öyle bir istasyon yok. Tabii ki şarj istasyonu var sadece. Sizin temizlik bittiğinde belli aralıklarda içerisinde bir tane toz haznesi var. Toz ve işte genel tüm kirleri vesaire topladığı. Onu manuel olarak boşaltmanız gerekiyor. Onu yaparken de ister istemez böyle etrafa falan döküldüğü için bir tane poşeti iyi bir şekilde açıp bir çöp poşetini onun içinde yapmanız ve dediğim gibi ara ara bunu manuel bir şekilde yapmanız lazım. Ben üründen şimdi anlatacağım niye olduğunu. Genel anlamda çok memnunum. Hep kullandığımda hep şey diyorum ya, ulan bir de istasyonu olsaydı şu modelin, hani her anlamda çok mutlu olurdum. Üşeniyorum, unutuyorum. O şeyi toz haznesini boşaltırken ister istemez üstüm başım falan da kirleniyor. Çok hoşlanmıyorum ama dediğim gibi hani o zaten bu fiyat bandında çok böyle birkaç modelde gördüğüm bir konu. 13.000 lira bandında zaten çoğu modelde bu istasyon olmadığı için aslında bir eksi olarak görmeyebilebiliriz bu konuyu. Şimdi gelelim ben bu ürünü niye beğendim? Birincisi, siz tabii ki şu an baktığınız kadrajda sadece bu masayı ve arka planımızı görüyorsunuz ama bu stüdyo arkadaşlar çok dağılıyor. Gelen inceleme ürünlerinin kutuları var. Karşımda iki tane Kafamın üstünde bir tane ışık, onların ayakları var. Ben biraz dağınığım, hani yerde böyle kutudur, ne bileyim işte hani üründür, inceleme ürünleridir falan çok oluyor. Bu üründe şimdi üst tarafta bir tane lidar sensörü var. Hemen tam karşıda da etraftaki objeleri tanıyan 3D bir tane sensörümüz var ve gerçekten çok iyi çalışıyor. Burası çok kalabalıkken bir tane detay aldım. O kadar onu bulursam vereceğim mutlaka ekranlarınıza. O kadar kalabalık bir ortamda bile benim herhangi bir şekilde müdahale etmeme gerek kalmadan kendi kendine temizliğini yapabiliyor olması benim için önemli artılardan biri. Ha şunu söyleyeyim, yerde çorap bırakırsanız o çorabı yutuyor ve tıkanıyor. Yani tıkanmaktan kastım temizliğe devam edemiyor. Hemen mobil uygulamasıyla beraber size uyarı veriyor. Diyor ki o yani bir şey takıldı, onu çıkartın. İnce kablo, yani mesela şu bizim ışıkların kalın kablolarında bir problem yok ama telefonunuzun şarj kablosunu yerde bırakırsanız her zaman değil ama o hani dolanma ihtimali yüksek oluyor. Ben o yüzden temizlik yapacağı zaman hani yerlerde falan böyle çoraptır, işte ince kablodur falan alıyorum. Onun dışında hani temizlik için ekstra bir şeyleri kenara kaldırmıyor olmam, kendi yolunu hani şaşırmadan, bir yerlere çarpmadan bulabiliyor olması benim için oldukça önemli. Uygulama tarafını ayrıca anlatacağım zaten, o yüzden şimdi girmiyorum. İkinci sevdiğim konu bu tabii ki bir süpürge arkadaşlar. Yani işini iyi yapabiliyor olması lazım ve robot süpürgelerin çekiş güçleri PA şeklinde ifade ediliyor ve bu modelde 5300 PA'lık bir çekiş gücü var. Gerçekten zaten şey detayını da vereceğim. Evi temizledikten sonra o toz haznesinin dolu halini gördüğünüz zaman aslında ne kadar hani iyi bir temizlik yaptığını anlıyorsunuz. Ben bir kediyle yaşıyorum, sevgili Joker, ve çok fazla tüy döküyor. O temizleme haznesini açtığınızda topladığı tüylerden, eğer benim gibi bir kediyle bir köpekle yaşıyorsanız, yani tüyü dökülen veya tüy döken bir erkek eşiniz olabilir. <laughs> Yani öyle bir durum varsa gerçekten tüy toplama vesaire anlamında da çok çok başarılı. Hemen size şeyi izleteyim. Ben hep full güçle kullanıyorum. Bir sürü modu var. İşte sessiz, hafif sesli, işte maksimum güç gibi 4 farklı olması lazım. Şunu söyleyeyim, en sessiz modda bile sesli çalışıyor. Yani bu sessiz makinelerden değil ama orada sizin için hani sesi mi önemli, temizleme performansı mı önemli? Benim için temizleme performansı önemli olduğu için çıkarttığı sesi çok sallamıyorum. Ama bu da eksi noktalarından biri olarak sayılabilir. Biraz sesli çalışıyor. Hemen izleyelim.
Start cleaning.
Oha, bu sessizin mi senin?
Hemen hemen her robot süpürgede olduğu gibi bu robot süpürgede de bir mop özelliği var ama çoğu robot süpürgeden farklı olarak iki tane böyle döner başlıklı bir kutudan parça çıkıyor. O parçaların üzerinde yıkanabilir, istediğiniz zaman yıkayıp temizleyebileceğiniz ve bu sayede aslında tekrar tekrar hani böyle ekstra bez almanıza gerek kalmadan uzun zaman kullanabileceğiniz ve buradaki mekanizması sayesinde dönerek çalışan bir mop var. Ben şunu hep söylüyorum, her robot süpürge incelemesinde, annemle çektiğimiz robot süpürge videosunda da söyledim. Robot süpürgeler direkt olarak mop için alınacak ürünler değil. Mop, telefonlardaki böyle dandik makro kameraları vardır ya, hani bu da var. Hani bu mesela robot süpürgenin mop performansı bence çoğu robot süpürgenin mop performansına göre daha iyi. Çünkü dönebildiği için ister istemez böyle yerde kalan, çok inatçı olmayan, hani yeni oluşmuş bir lekeyi çıkartabiliyor ve ister istemez bir ovalama hareketi yaptığı için bence daha iyi bir temizlik yapıyor. Ama dediğim gibi yani ben hani bu robot süpürgeyi alacağım ya da başka bir robot süpürgeyi alacağım. Alıyor, süpürdükten sonra mis gibi siliyor. Bu makinede bu arada hem süpürmeyi hem de silmeyi aynı anda yapabiliyorsunuz. Şu kapağını açtığınızda hem su haznesi hem de toz haznesi burada duruyor. Bazı makinalarda su haznesi birini çıkartıp diğerini takman falan gerekiyor. O da olmaması bence güzel. İkisi de burada her zaman duruyor. Sen sadece süpürme yapmak istiyorsan süpürme yapıyorsun. Mop yapmak istiyorsan mop yapıyorsun. İkisini beraber yapmak istiyorsan ikisini beraber yapıyorsun. Hani beğendiğim noktalardan biri de o. Onun dışında isterseniz bir uygulamaya bakalım. Hemen hemen tahmin edebileceğiniz bütün özellikler var ama anlattım. Hemen izleyelim, sonra devam edelim. Robot süpürgenin tüm özelliklerini Dreame Home uygulaması üzerinden gerçekleştiriyoruz. Zaten ilk kurulum böyle yaklaşık 5 dakika falan sürüyor. Kurulumun ardından ana ekranımız bu şekilde, hemen üst tarafta yüzde kaç şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Şuradaki play butonuna, yani oynat butonuna basarsam hemen otomatik olarak temizliğe başlıyor. Yanındaki ev butonuna bastığımda da istediğim zaman şarj istasyonuna gönderebiliyorum. Buradan cihaza git dediğimde biz arkadaşlar genellikle stüdyoda kullanıyoruz robot süpürgeyi. Arka odalar biraz karışık olduğu için çok kullanmıyoruz ama şu bölgeyi de daha önce haritalandırdığı için burası da görünüyor. İstediğiniz zaman zaten şuradan harita yönetiminden bu haritayı silip tekrar bütün, yani istediğiniz odaları açarak haritalandırmasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şurada bir girilmez bölge var. Bunu Aşağıdan isterseniz sanal duvar, izin verilmeyen bölge ve paspassız bölge olarak burada farklı özellikler var. Mesela şuraya bir sanal duvar koyduğumda orada sanki bir duvar varmış gibi orayı görmüyor, oraya gitmiyor. Burada bir duvar varmış gibi gerçekleştiriyor. Ben bunun testini yaptım. Bu arada bu özellikler gerçekten iyi çalışıyor. Şurada direkt olarak böyle bölge seçebiliyoruz. Mesela işte diyelim ki benim şu masamın olduğu yer çok kablolu mesela. Burayı seçiyorsunuz. O bölgeyi atlayarak gidiyor. Ben bunları kullanmayı tercih etmiyorum çünkü zaten hani video içerisinde söyledim. Gerçekten hani bir şeylere takılmadan temizliğini yapabilen bir robot süpürge. Sadece ince kabloları falan ben temizlik yapacağım zaman çekiyorum. Bu arada hala sesim kötü maçtan dolayı, kusura bakmayın. <coughs> O yüzden kullanmıyorum. Bizim evde halı olmadığı için yine bu paspaslanmayan bölge özelliğini de kullanmıyorum ama isterseniz halı tanıma özelliği var ayrıca ama hani direkt olarak burayı paspaslama diyerek de buradan faydalanabiliyorsunuz. Şunu da hemen kaldıralım. Burada isterseniz bir odayı temizleyebilir, bütün evinizi temizleyebilir. İsterseniz de direkt olarak bir şey dökülmüştür. O bölgeyi şöyle seçerek, bunu küçültüp büyüterek direkt olarak bir bölge temizliği de gerçekleştirebiliyoruz. Cihaz ayarları bölümünde burada cihazın kendi ses seviyesinden, yani bu çalışma sesinden bahsetmiyor arkadaşlar, konuşma sesinden bahsediyor. Genel ayarlar var. Bunlar çok önemli değil. Şimdi halı ayarlarında halı tanıma var. Bizim evde halı yok. Kaçınma, robot temizlik sırasında halıdan kaçınır. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Halıya uyarlı özelliği var. Zaten altına yazmışlar. Süpürge sadece temizlik sırasında halıyı süpürecektir. Halı güçlendirme, keşfet. Bu da halıya çıktığında emiş gücünü isterseniz direkt olarak değiştiriyor. Yani sessiz modundayken daha yüksek moda geçiyor ki halınızdaki tozları daha iyi çekebilsin diye. Burada bir halı ayarı bölümü var. Planlanmış temizlik arkadaşlar, adından da anlayabileceğiniz gibi istediğiniz saatlerde, istediğiniz günlerde temizlik yapabilmenizi önceden ayarlıyorsunuz. Her gün işte salı günleri saat 10'da başlasın ya da her hafta haftanın her günü belli bir saatte gitsin şeklinde. Burada mesela bütün evi temizlemişiz. Bunu bu arada güzel olan taraf, bütün rotasını da görebiliyorsunuz. Bakın burası mutfağımız, burası stüdyomuz, burası holümüz, burası da benim arka odam. Şu anda bütün evin haritası yok ama yapmıştık bir ara.
Bu şekilde hepsini temizlemiş. Burada isterseniz robotu elle de kontrol edebiliyorsunuz. Sağ sol ileri şeklinde bir uzaktan kumanda özelliği var. Temizleme ayarlarında zaten video içerisinde gösterdik arkadaşlar ama süpürme, silme, hem süpürme hem silme var. Şu anda başlıkları döner paspas başlıkları takılı olmadığı için bunlar görülmüyor. Taktığınız anda aktif hale geliyor. Zaten videoda gösterdim. Emiş gücünü de göstermiştik. Sessizden turboya kadar farklı çekiş güçleri. Tabii ki hem ses hem de pil performansı etkileniyor. Paspas modu takılıyken bunu da ben yine detayda gösterdim. İşte nemli, kuru, ıslak şeklinde. Buradan döngüleri ayarlayabiliyoruz ve temizlik ayarları da bu şekilde. Genel olarak uygulamada böyle arkadaşlar. Gayet yani ihtiyacınız olan tüm özelliklerin olduğu, temiz çalışan, düzgün çalışan bir uygulama. Son olarak batarya performansından da bahsedeyim arkadaşlar. 5200 miliamperlik robot süpürgeler için düşündüğümüzde bence iyi bir batarya kapasitesi var. Biz gerçi evin tamamını temizletmiyoruz. Genellikle bu stüdyoda çalışıyor. Bazen açıyoruz benim oda, koridor falan ama bizim ev yaklaşık 85 metrekare. Ben bir kere bütün evi temizleme, hani bataryasına bakayım diye bütün evi temizlemiştim. Hatta bir saniye bir kontrol edeyim. Burada yazıyor mu kaç pil tükettiği? Ha yok, burada pili yazmıyor arkadaşlar ama yani ben kendi tecrübemi söyleyeyim. Tek bir şarjla bizim işte 80-85 metrekarelik evimizin tamamını tekrar şarj olmaya ihtiyaç duymadan temizleyebiliyor. Artık evinizin durumuna göre tabii ki pil ömrü değişecektir ama dediğim gibi 5300 miliamperlik pil bir robot süpürge için ve hani klasik bir Türk evi için gayet iyi bir değer. O da aslında tavsiye etmemin başlıca sebeplerinden. Zaten video içerisinde söyledim. Bence en büyük eksiği, yani benim aradığım en çok aslında özellik bir toz toplama istasyonunun olmayışı. Benim için en büyük eksisi o. Eksi olarak zaten videonun içerisinde söyledim. Biraz sesli çalışıyor ama işini çok iyi yapıyor. Abuk sabuk sürekli oraya çarpayım, buraya takılayım, orada işte durdurayım, bir daha hani müdahale etmem gereksin gibi bir olayınız yok. Gerçekten hani yerde çorap vesaire gibi takılabileceği bir şey bırakmadığınız takdirde kendi kendine işini yapıyor. Sizin çok müdahale etmenize gerek kalmıyor. Zaten bu bir süpürge, yani iyi temizlemesi lazım. Ana beklediğimiz konu o. İyi yapıyor. Dönebilen başlığıyla hani robot süpürgelerin kendi arasında değerlendirdiğimizde yine nispeten iyi bir mop performansı var. Uygulama özellikleri iyi çalışıyor. Ben mesela hani bir yeri seçtirdiğimde oraya git temizlik yap dediğimde bazı cihazlarda gördüğüm hani kafa karışma olayını yapmıyor. Yani orayı temizle diyorsam orayı temizliyor. Buraya girme diyorsam oraya girmiyor gibi. Temiz çalışan, düzgün çalışan bir uygulaması var. Türkçe uygulaması var, zaten gösterdim.
O yüzden böyle 13 bin lira bandında hani gerçekten kullanmış, memnun kalmış bir robot süpürge tavsiyesi arıyorsanız Dreame'nin L10S'ine mutlaka bakın. Artılarını da anlattım, eksilerini de anlattım. Sesim yüzünden umarım ki videoyu kapatmamışsınızdır. Buraya kadar <laughs> izlediyseniz teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi aşağıdaki yorumlar bölümünde bana yorumlarınızı varsa sorularınızı belirtebilirsiniz. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana en büyük desteği verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.